Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Önceki bölümde ne oldu bir hatırlayalım. Önceki bölümde ben bu ev yapmıştım. Hemen ben sonradan köy buldum ileride. Sonradan. Bak şuradan görebilirsiniz, göstereyim ben. Şöyle. Ana ben ne yapayım yahu? Ben ne yapayım? Şöyle göstereyim. Görenler görmüştür. Şu ileride iki şey var ya. Onun arasında bu arada sırada bebek sesleri duyabilirsiniz. Onları bir söylemeliyim. Sonra ben ne yaptım? Koyun buldum. Koyun besledim. Bakın koyunlar da büyümüş. İki kahverengi, iki beyaz. Ben bu çitleri yaptım kimse buralara gelip geçmesin diye. Hemen alanı buraya en son ne yapmıştık bir de şu önüm üstündeki neyle zırhtı patlama koruması. 2 2 mi? Evet 2. Bakalım. Evet 2. Patlama koruması 2. Ve altın kılıç var. Altın kılıç keskinlik neydi? Onu da aldım, kullandım. Bunlar nedir portal mıdır? Nedir? He. Bunlar dil çıkartıyor. Nedense bilmiyorum. Bu aralar dil çıkartıyor. Bakalım arada sırada dakikaya da bakmak lazım. Ben bunu niye buraya koydum? Evet domuz. Biz domuz eti yemiyoruz. O yüzden sen şöyle bir çıkıver. Yavrum bir çıkıver çıkı. Heh. Çıkıver gari. He, oradan buraya geçiyorlar. Ben buraları kapatmadım mı yavrum? Yavrum yavrum yavrum. Yavrum yavrum yavrum. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Ha, şu küreği alalım biz. Biz şunu şuradan ne yapıyorduk? Şöyle geçelim. Heh, dur şunu da açalım. Domuz almıyoruz. Biz Türk ol Türküz. Heh. Şu duvarı şöylece bir kapatalım önce değil mi? Hemen her yeri şunun hizasına getireceğiz. Anam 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 anam. Evet. Şimdi şunları alalım. Çünkü ben burayı koruma olarak çitler yaptım. Şöyle odun kestim. Artık ağacımızı da kendim yapacağım.
Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz oyunumuza. Arkadaşlar devam ediyoruz. Acun duymadıysa diye. Ne anons ettim. Evet, şunları şöyle alalım. Tamam, bundan sonra yaparız ya. Şimdilik madene giriyoruz. Maden. Nerede başlayalım madenimize? Madenimiz nerede olsun? Heh, burası iyi, tamam. Tamam, burada başlayabiliriz. Şöyle mi başlasam? Şöyle başlarsın yani. Evet, şu anda bazı bebek ağlama sesleri duyabilirsiniz. Onun için <clears throat> üzgünüm. Üzgünüm. Ben bir tane daha kürek yapayım. Ben bir tane daha kürek yapıp geleyim arkadaşlar, tamam mı? Evet arkadaşlar, şu anda kürek yaptım. Arkadaşlar bu arada bende demir varmış. He, unuttum ben. Unuttum ben de. Köyümde ne ağlama nereden geldiyse la kelimesi. Köyde kaç aydır buradayız. Köyde bir sürü yalak var. Tek yalak. Köyümüz tek yakında bu. Köyle ilgili de yeni bir tane bir belgesel çekmeyi düşünüyorum. Evet. Demir. 64 tane demir. Hemen sonra kömür, bir sürü yerde kömür şey buldum. Köyün oralarda falan. Demir buldum. Çakıl buldum bir sürü de. Bir sürü çakıl buldum. Başka bir şey almış mıyım? Zaten başka bir şey almam ki, yok zaten. Zaten bir sürü şey yapmıştım. Meşale yapmalıyım ben, meşale. Bir de kömür var mı? Odun kömürü var. Odun kömüründen ne olur? Ana yavrucuğum. Arkadaşlar yahu. Ben şularla kaldım. Şunu 3'e bölelim. İkisini birini oraya dur. Bir dakika. İkisini oraya koyalım. Birini şuradan biz kendimize meşale olarak alalım.
5 tane derimiz olmuş. <clears throat> 2 tane de fener yapılabiliyor. Bak örümcek. Örümcek var burada. Örümcekten ben örümceklerden korkuyorum. Ben örümcekten korkuyorum.
Hani söz vermiştin sen?
Söz vermem anne ya.
Ben hiçbir teknolojik alete dokunmayacağıma.
Meşale. Anne tamam.
And içerim dedin ya.
Anam and içerim mi dedim? Abartıyorsun vallahi anne.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim dedin ya.
Yalan arkadaşlar bundan. Yalan. Öyle bir şey demedim. Niye öyle bir şey diyeyim? Öyle bir şey deseydim şu anda namusumda duran biriyim. Söz vermedim. Sadece oynamamaya çalışacağım dedim. Başlamadım. Zaten bugün de oynayamadım. Oynayayım dedim aman. Ne diyeyim? Arkadaşlar şunu şöyle şuraya koyayım. Dur şunu şöyle koyayım. Görmeliyim çünkü dur. Bu kadar yakın olmaz. Ben hızlanmak istiyorum ama şu bitmeden de olmuyor. Arada da oyun katabilir arkadaşlar. Ana kırıldı. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Aklıma şey geldi bir tane. Oradan aklıma geldi. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Anam. Bazen kendime böyle şeyler uyduruyorum bazı şarkıları. Demir kazma olunca 2 dakikada hemen gidiyoruz. Ha, kömür mü bulduk? Dur bakalım. Evet, kömür sandık. İşte karanlık. Bizi aldattı. Bizi kandırdı. Daha söyleyecek bir şey bulamıyorum. <clears throat> Anam anam anam. Artık orada ya. Ha, zaten orası çok olacak. Şuna bir dakika. Bir dakika. Aha, bir şey buldum. Ana!